Hi guys bro.
Arkadaşlar dur oğlum öyle <laughs> S S S S S demeyi çok güzel bulduk dedik. Ümit'in arabayla biraz gazlayalım, turlayalım. Ee, Beykoz'a doğru gidiyoruz.
Have you ever felt?
Are you listening?
Hi guys bro.
Arkadaşlar dur oğlum öyle değil. S S S S S demeyi çok isterdim ama ben abim değilim. Şu müziği kapat kanka amına koyayım dedik sana, kapat değil.
Olayın ciddiyetini kavra lan. Biz hep cezalarla dolaşıyoruz.
S S S S ne? Yok, onu ben yapamıyorum. Ee, kusura bakmayın. O abimde oluyordu. Bugün Ümitcan Berber'le birlikteyiz. Ee, Beykoz'a doğru gidiyoruz. Ümit'in arabası E doksan iki üç yirmi dizel. Biraz anlatır mısın bize arabanı?
Araba yüz yetmiş yedi beygirlik. iki bin dokuz model. yüz yetmiş binde.
Arabanın sıfır yüzü kaç saniye abi?
sekiz saniye. Ee, bunun lastik ebatlarıyla oynadığımız için on dokuz ince çıkardık lastiklerini. Bu tabi biraz arabayı yavaşlattı. Ortalama sekiz nokta üç sekiz nokta dört olacağını tahmin ediyorum.
Bu E doksan iki üç yirmi dizel, E doksan iki benzinli. Bunların kronik sıkıntıları var mı? Varsa neler? Bize bunlardan biraz bahseder misin?
yüz yetmiş yedi beygir olan E doksan ikilerde zincir sıkıntısı var. Ee, yani yüz altmış binlerde, yüz elli binlerde normalde, normalde değişmesi lazım.
Yani sen bu arabaya bakmazsan bu araba senin başının etini yer. Doğru mu anladık?
Bu araba başının etini yer. Bu araba zincir kopardığı zaman motor tamiri imkansız.
Baştan motor alman gerekiyor yani.
Sandık motor. Direkt sandık motor.
Ee, Ümit, bu araba yazılım attırmayı düşünüyor musun?
Yazılım attırmayı e, zincir bakımını yaptırdıktan sonra düşünüyorum. Bu zincir problemini biraz daha iyileştirdiler. Zincirini biraz daha iyileştirip daha uzun ömürlü yaptılar. Yani yüz seksen dörtlüğünü aldığın zaman zinciri düşünmeden yükleyebilirsin ama yüz yetmiş yedilik modelini aldığın zaman mecbur zinciri düşünmek zorundasın. Çünkü kopartırsa sandık motora gidiyorsun direkt.
Kanka galiba yolda kalacağız ama <laughs> koyayım.
Olanlarda falan. Yok be.
on üç kilometre gösteriyor. Bu nasıl E doksan iki? B M W'ye biniyor adam.
Ya tam sıfıra, tam sıfıra indireceğim.
Mazot yok ama.
Depo fulleme şeyi çekeceğiz. Challenge. Depo fulleme challenge.
<laughs> Bitti. Arabaya mazot almaya geldik. Ee, Total'de bize buradan sponsor olmak isterse şuradan bir yerden olabilir. Ulaşabilir. Mail adreslerimiz açıklamada.
Abi mazot. Yani arabada makyaj olarak yapılabilecek şeyler mesela hem ön arka tamponunu koydum, yan marşpiyerlerini koydum. Aslında tam M değil arabam. M'de çamurluklar da bir ufak değişik. Çamurlukları da değişmem gerekiyordu. Çamurlukları ben değişmedim o kadar. Direksiyonu E doksana göre biraz bir tık daha sert. Bu arabanın bir tek kötü yanı dört kişilik olduğuna bakmayın.
Doğru söylüyorsun.
Arkaya iki kişi oturduğu zaman ön koltuklar biraz ileriye gelmek zorunda.
Yoksa e,
Yani yine rahat ediyor ama biraz fedakar olması lazım ön koltukta oturan.
E doksan iki üç yirmi dizeli anlatmaya çalıştık. Umarım e, anlatabilmişizdir. Siz de zevk almışsınızdır izlerken. Uzun bir süreç beni bekliyor. Montaj süreci. Gerçekten ya ben beceremiyorum ya da olmuyor. İşte şuradan bir yerden beğen kanka. Yani beğen moruk ya. Teşvik et bizi, anladın mı? Abone ol, ne bileyim bir şey yap. Sendeyiz kanka. Kendinize iyi bakın.
Selamlar.
Buradan selam söylemek istediğim biri var mı kanka?
Demiray Güneysu.
<laughs>